Hazırsanız başlıyorum.
Üçüncü sırada
Esaretin Bedeli dokuz nokta sıfır IMDb. Batman rolünde Christian Bale, Joker rolünde ise sinema tarihinin en çarpıcı performanslarından birini sergileyen Heath Ledger var. Film sadece bir kahraman hikayesi değil. Bruce Wayne'in, yani Batman'in şehir için yaptığı fedakarlıklar bir noktada onu kötü gibi gösteriyor. Ama asıl şok eden taraf, Joker'in hiçbir amacı yok. Sadece sistemi yıkmak istiyor. Gerçekçi olan şu, bu filmde herkesin içinde bir Joker var mı diye düşündürür. Benzer olarak Joker iki bin on dokuz filmi de suçun arka planına iniyor ama The Dark Knight kötülüğü sistemin içinde tartışıyor. İkinci sırada The Godfather, IMDb dokuz nokta iki. Don Vito Corleone'yi Marlon Brando, oğlu Michael Corleone'yi ise genç Al Pacino canlandırıyor. Michael, ailenin işlerinden uzak durmak isteyen sakin bir karakter olarak başlıyor ama zamanla sevdiklerini koruma uğruna daha soğukkanlı ve tehlikeli biri oluyor. Film bir suç hikayesinden çok bir dönüşüm hikayesi aslında. En etkileyici tarafı şu, suça karşı duran biri zamanla suça dönüşüyor. Eğer bu tarz hikayeleri sevdiysen Scarface seni daha çarpıcı bir şekilde vurur. Ama Godfather kadar derin değildir. Birinci sıraya geçmeden önce içerik faydalı olduysa içeriklerin devamı için beğenip abone olabilirsiniz. Birinci sırada The Shawshank Redemption, IMDb dokuz nokta üç. Andy Dufresne rolünde Tim Robbins, Red karakterini ise Morgan Freeman canlandırıyor. Andy işlemediği bir suçtan ötürü hapse atılır ve sessizce yıllar süren bir kaçış planı yapar. Red ise dış dünyaya umudunu kaybetmiş biridir. Final sahnesinde yağmurun altında kollarını açtığı an sadece özgürlük değil, sabrın ve umudun zaferidir.